Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Psylocke rehberiyle sizlerleyim. Daha öncesinde biliyorsunuz Spider-Man ve Winter Soldier için yapmıştım. Psylocke isteyen çok oldu. Onun için yapıyorum. Baştan şunu belirteyim. Ben çok iyi bir Psylocke oyuncusu değilim. Kesinlikle değilim. Siz çok istediniz diye özellikle zaman ayırıp öğrendim. Yabancı guide'lara baktım. Oradan daha fazla taktik aldım. Onları kullanmaya başladım. Artık en azından hani ortalamanın üstü seviye oynuyorum diyebilirim. Yine de ama benden çok iyi guide'lar var yabancı. İngilizceniz varsa onları izleyin. Ama tabii Türkçe olarak yapabildiğim kadar size yardımcı olacağım ki güzel trikler var. Hemen onlardan bahsetmeye başlayalım. Rehbere geçmeden önce bu arada arkadaşlar yeni P E S geldi ve inanılmaz iyi kostümler var. Loki'nin kostümünü ben hemen aldım çünkü P E S'i aldım. Toplamda on tane harika kostüm veriyor P E S. Şu Wolverine'in kostümüne bayıldım ben. Şu an bu arada Dijipin'de Lattice fiyatları çok ucuz. E, oradan alabilirsiniz isterseniz. Hatta Marvel koduyla yüzde altı indirim de var. Bitmeden bence yakalayın. Rehbere devam. Ve gördüğünüz gibi Psylocke, Spider-Man'le beraber zorluk derecesi beş olan iki karakterden birisi. Oynaması zor. Ama Spider-Man'den de güçlü. Ayrıca bu arada Reed Richards ve Sue de eklendi oyuna gördüğünüz gibi. İsterseniz onlara da rehber çekebilirim. Tabii ben Sue'yu çok oynayacağımı düşünmüyorum. Healer oynamadığım için. Reed'i deneyebiliriz. Neyse, biz Psylocke'a devam. Basic yeteneklerinden başlayalım. Hepsinin triklerini de anlatacağım. Sol tıkımız. Şurada göstereyim. Bir üçgen piramit şeklinde şuriken atıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi bunun en önemli noktası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Size en iyisi şöyle göstereyim. Kafaya nişan almanız tabii ki de çok önemli. Ama bir karaktere sadece direkt kafasına nişan alırsanız üstteki şurikenin, şu piramitteki şu var ya, şu dördüncü şuriken bir, iki, üç, dört, şu. Onu ıskalama şansınız var. Kafaya nişan aldığınızda gördüğünüz gibi. Bu yüzden sol tıkınızı kullanırken şampiyondan göstereyim size hatta. Şöyle yapmak yerine boynuna, biraz daha şu üst göğüs ve boyun tarafına nişan almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu şekilde hiçbir şurikeni kaçırmazsınız ve aynı zamanda o üste attığınız şuriken kesinlikle kafayı isabet ediyor. İsabet oranınız çok daha artıyor. Direkt kafayı nişan almak yerine boyun kısmına nişan alın. İlk trikimiz bu. Sol tık da çok önemli. Sol tık e, Psylocke'un en önemli skill'i. Çünkü aynı zamanda pasifine bakarsanız Psylocke'un sol tık attıkça cooldown'larınız düşüyor arkadaşlar. Mesela ben shift'imi harcadım, E'mi harcadım. Bunları anlatacağım zaten gördüğünüz gibi. Şu an on beş saniye cooldown var elimde. Gördüğünüz gibi sol tık attıkça ben cooldown'u düşüyor. Her şeyde böyle. Shift'lerimizi harcadık. E'mi harcadım. Gördüğünüz gibi cooldown'lara bak. Nasıl düştü? E, shift'im geldi bile. Pasifiniz çok önemli. Sol tıkınız o yüzden çok önemli. Bunları unutmayın. Sağ tıkınız şöyle dörtlü şuriken atıyor. Ve ikinci kere tıkladığınızda geri çekiyor. Mouse'unuz nereye bakarsa oraya çekip size öyle getiriyor. Yani burada sağ tıkınız var. Ben buraya bakıyorum.
İlk oraya gidiyor shurikenler, sonra sana geliyor. Yani ben buraya attım. Ah, kaçtı mı sağ tık? Kaçmadı. Çünkü sonradan aim'imi Snow'un üstüne çektim. Ve shuriken'den ona çarpıp bana geri döndü. O yüzden illa ilkinde tutturamasanız da kaçmış olmuyor yani. Ama tabii ki gördüğünüz gibi ilkinde tutturursanız daha çok damage atmış oluyorsunuz. Ona dikkat edin. Çünkü şöyle göstereyim damage farkını. Bunu buraya attık. Kaçırmış olalım. Döndürdüğümüzde bu kadar vuruyoruz. Yani bir buçuk bar, iki bara yakın diyelim hadi. Direkt boyun noktasına attığımızda, çektiğimizde ne kadar fazla damage vuruyoruz gördüğünüz gibi. Zaten sol tık sağ tık kombosu karakterin en önemli e, skill'leri. Onları da göstereceğiz. Shift'imiz. Shift'imiz dash atıyor. Toplamda iki stack'iniz var. Sonra cooldown'a giriyor ama pasifinizi azaltabiliyorsunuz, bunu unutmayın. Aynı zamanda sadece istediğiniz yöne atabiliyorsunuz. Yani yatay, dikey her şekilde kullanabiliyorsunuz. Nereye bakarsanız oraya gidiyor. Ve tabii ki karakteri atarsanız da damage atıyor. Bu dash skill'ini hem içeri girmek için hem de kaçmak için kullanacaksınız. Toplu olarak anlatacağım şimdi. E'miz ben de mouse'da görünmez olmanızı sağlıyor. üç saniyeniz var toplamda. Eğer görünmezken bir skill atarsanız direkt gidiyor görünmezliğiniz. O yüzden ona dikkat edin. Bu E'mizi tamamıyla birilerinin arkasına sarkmak için, flank için kullanacağız. Veya tabii kaçmak için de kullanabilirsiniz ama asıl amacınız flank olacak. Çünkü assassinsiniz. Görünmez oluyorsunuz. Mesela sizi görmüyorlar. Arkasına geçtiniz. Öldü. Çok hızlı tekleyebiliyorsunuz. Son olarak ultiniz. Onu da göstereyim. Şöyle bir daire alanda bulunan herkese tek tek vuruyor. Bu, bu arada ultiyi aslında rastgele atıyor ama tankları da çok iyi eritebiliyorsunuz. O yüzden ultinizi aslında Spider-Man gibi düşünebilirsiniz ultinizi. Çok rahat counterlanabiliyor. Eğer Luna Snow, işte Mantis falan varsa baitlemeniz gerekiyor insanlar o yüzden. Ultinizi en iyi kullanma yönteminiz şöyle. Onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar iki tane shift'iniz var ya. Diyelim ki şurada takım var. Biz siz de buradasınız ve görünmez olacaksınız. Şurada beşli takım var diyelim. Gir, girip ulti atmak istiyorsunuz. En iyi Psylocke oyuncularını izledim ve hepsi şunu yapıyor. İçlerine giriyorlar. Combo, burada ulti atacakmış gibi geliyorlar ve ya shift'le ya da görünmez geliyorlar bu şekilde. Ulti atmadan önce yukarı shift atıp öyle açıyorlar ultilerini. Bu şekilde Luna Snow ve Mantis ulti atarsa yine bir şey yapamıyorsunuz. Ona zaten kaçarınız yok. Baitlemeniz lazım ama sizi uyutamıyorlar. En önemli noktaları o. Çünkü Luna Snow sizi dondurabiliyor. Mantis de sizi uyutabiliyor. Ultiniz tamamıyla boşa gidiyor onu yaparsanız. O yüzden içeri giriyorlar. Sanki ulti atacakmış gibi. Onların uyku ve dondurma skill'lerini baitlemek için de tekrar içerideyken ulti atacakmış gibi yukarı shift atıp öyle ultilerini atıyorlar. Bu şekilde en azından onları dengesini bozabilirsiniz. Yine ultileri varsa yapacak bir şey yok. Onları tamamıyla takip etmeniz gerekiyor. Bu arada sağ tıkla ilgili şunu bahsetmeyi unuttum arkadaşlar. Sağ tık size kalkan da veriyor fazladan. Can ekliyor yani. Gördüğünüz gibi üç yüz cana çıktık. Bu inanılmaz bir şey. Sağ tık attıkça can da kazanıyorsunuz ya fight içinde. Kendinize can ekleyebiliyorsunuz. Çok güçlü. <laughs> Yani ne diyeyim ki daha. Baksanıza kalkan alıyorsunuz fazladan elli. Ayrıca bir de Magic'le bir birlik olma yeteneğimiz var bizim. Bu da aslında Magic'in kullandığı teleportu kullanmış oluyorsun. Ben buradayım mesela, girdim.
C'ye bastım. Geldiğim yere geri gidiyorum. Bunları içeri girip çıkmakta kullanabilirsiniz shift'inizi harcamadan. Geldim. Bunu burada tekledim. Sonra dedim ki geri dön. Yok. Hop geldim. Sonra bunu da tekledim. Hatta bir anda dedim ki hop bait'i koyacağım. Dedim Mantis beni uyutamazsın. Havaya gittim, ultiyi attım. Tak, o da öldü. Bir de ayrıca sol tıkınız yirmi metreden sonra damage'ı oldukça düşüyor arkadaşlar. O yüzden hani birazcık daha mid range olarak düşünebilirsiniz maksimum. Yani uzaktan vurmanız çok bir anlamı yok. Mesela on beş metreden böyle vuruyor gördüğünüz gibi. yirmi metreden göstereyim. Böyle vuruyor. Daha da geri gittiğimde artık ne kadar düştüğünü gördünüz damage'ı. Mesela on metreden vurduğum hasara bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? iki D. O yüzden tabii ki de yakından oynamanız önemli. Ama Psylocke'un en büyük olaylarından birisi çok mobil ve poke'layabiliyorsunuz, dürtebiliyorsunuz. Yani ben yirmi metredeyim. Ben buradan böyle mesela dür, istediğim gibi dürtebiliyorum. Bu tank olsa da dürtebiliyorum. Pasifini de unutmayalım. Benim skill'lerim diyelim ki cooldown'da. Şu an attım mesela bunları. Yok. Shift'imde hiçbir şeyim yok. Uzağa geçtim. Dürtüyorum bunları. Dürtüyorum. Ölmesinler. Benim skill'lerim geri geliyor şu an. Reset alıyorum. Bunun için de kullanabilirsiniz. Tankları dürterek. İstediğiniz gibi. Skill'lerim geldi şu an mesela. Ki ulti de doldurmuş oluyorsunuz böyle. Skill'leri tek tek anlattığımıza göre yapabileceğiniz kombolardan bahsedeyim. Evet, şimdi Psylocke'un en önemli kombosuna geldik. Her Psylocke oyuncusunun yüzde yüz yapması gerektiği combo. Sol tık, sağ tık, sağ tık, tekrar sol tık. Yani şöyle yavaş gösterirsem. Boyuna nişan alıyorum. Sol tık, sağ tık, sağ tık, sol tık. Luna Snow tek yedi. Bunu hızlı yaptığınızda Luna Snow direkt ölüyor arkadaşlar. Sol tık, sağ tık, sağ tık, sol tık. Ölmedi. Teşekkürler. Çünkü kafaya gitmedi mermi. Mesela burada ölmedi. Şunu da hesaba katmamız lazım. Rehberlerde çok şey yapılıyor. İşte mükemmel senaryo konuşulup işte şöyle yaparsanız tek atarsınız falan. Oyunda bu olmuyor. Bu karakterler hareket ediyor. Her merminiz sizin kafasına gitmeyecek böyle. Böyle herkesi öldürürsün zaten. Biraz önceki gibi olacak mesela. Ölmedi mi? Bu dediğim komboyu attım ben mesela. Gördüğünüz gibi ölmedi. Shiftleyeceğim o zaman. Shift öldürdüm. Tekrar sol tık sağ tık sağ tık sol tık. Gördüğünüz gibi. Shift'le de bitiriyorum. Ölmezse. Ölürse sol tık sağ tık sol tık. Öldü. Gördünüz mü? Çünkü kafaya gitti mermiler. Kafaya gitmediğinde shift'le bitireceksiniz. Kafaya gitti mi gerek kalmıyor zaten. Ama her pozisyonda kafaya gitmeyecek. Bunu da hesaba katın çünkü yani Ütopya'da mükemmel bir dünyada yaşamıyoruz. Her merminiz böyle tutarsa zaten evet, ben, ben Hawkeye'yi alın herkesin kafasına atın geçin. <laughs> Yani anlamı yok. Sol tık sağ tık sağ tık sol tık. Bu komboyu bu arada en e, etkili şekilde şöyle kullanabilirsiniz. Mesela burada bekliyorsunuz. Orada gördünüz. Görünmez oldunuz. Arkasına geçtiniz. Sol tık sağ tık sağ tık sol tık. Bitti. Öldü. Sol tık sağ tık sağ tık. Bu zaten can almış. Geç bunu. İnanılmaz güçlü arkadaşlar yakın kombatta. Sol tık sağ tık sağ tık sol tık. Direkt sizin ana hareketiniz bu. Bunu unutmayın. Hani herhangi bir combo bunu ben arada deneyeyim diye değil. Hep bunu yapın. Başka komboya gerek yok. İnanılmaz hızlı burst bu. Biraz daha böyle tank hero'ların üzerinde göstereyim hasarını. Mesela kim olsun? Yakından vurduğu hasara bakın Psylocke'un arkadaşlar. Sol tık sağ tık sağ tık sol tık. Yarı cana düştü Hulk. Damage'ın ya seviyesini hesaplayabiliyor musunuz ne kadar çok olduğunu? Sol tık sağ tık sol tık. Gördünüz mü?
Neredeyse tek başına direkt öldürüyorsun tankları ya. Hero'yu biraz daha öğrendikten sonra ultinizi daha efektif kullanmanız için tekrardan o taktiği gösteriyorum. Siz geldiniz hatta diyelim, direkt ulti atmanıza da gerek yok. Bunu teklemek istediniz. Öldü. Buradakiler kaldı ama şurada üç kişi var diyelim. Ultiyi direkt böyle bastınız. Belki de Mantis birisi. Bu ultiniz boşa gitti. Bastığınız gibi iptal etti. Ne yapacaksınız burada? Dediğimi yapacaksınız. Görünmez geldiniz. Buna girdiniz. Öldürdünüz. Bir anda yukarı shiftlediniz. Adamın uykusundan kaçtınız. Mantis sizi uyutamadı. Ve öldü. Ultisi yoksa. <laughs> Tabii. Ultisi varsa yapacağınız bir şey yok. Ultisini almış olacaksınız yani ona zaten. Öğrenin kesinlikle. Zaten tier list videomda da söyledim. İnanılmaz güçlü bunlar. Ki Hela ile Hawkeye sonunda nerf yedi ama hala çok güçlü Hawkeye falan. O yüzden bunları oynayın. Psylocke da en güçlü assassin. Kesinlikle oynayın. Spider-Man yerine bunu oynamanızı tavsiye ederim. Bence hala oyunun en zevkli hero'su Spider-Man. Ben sürekli oynuyorum. Ama Psylocke'u daha iyi oynuyor olsam bu arada Psylocke'a geçebilirdim. Ama Psylocke'da o kadar iyi değilim. Spider-Man'de daha rahat taşıyorum. Ne kadar daha güçsüz olsa da. Elim ona alışkın. Çok sinsi oynamanız lazım arkadaşlar Psylocke'u. Zaten Assassin'lerin hepsini böyle oynamanız lazım. Spider-Man'de söylediğim tavsiyeler burada da geçerli. O yüzden tekrardan onları söylemiyorum. Onu izleyebilirsiniz. Onun dışında bu yeni yamada Psylocke'a şöyle bir olay da geldi. Ultisindeyken normalde kalkanlı hero'ları hiç ultiyi atmıyordu. Artık atıyor da. Kalkanını alabiliyorsunuz yani Magneto'nun falan ultiyle. Psylocke'un ultisi buff da yemiş oldu aslında. Çok iyi haber. <laughs> Yani kısaca. Genel olarak böyle Psylocke. Daha doğrusu başlangıç seviyesi böyle. Sonradan çok daha ileri seviye insanlar inanılmaz hızlı oynuyor. Çok daha iyi hareketler yapıyor. Ben de bu kadar hakimim. O yüzden söylüyorum, daha ileri seviye rehberler için yabancı kanallar bir sürü dolu, bakarsınız. Ben biraz daha başlangıç rehberi yaptım. Ama Spider-Man'e yapacağım dediğim gibi ileri seviye. Çünkü istiyorum yapmak. <laughs> Yani siz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizim algoritmaya klasik şaplak, tokat bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Ben kaçar.